Evet, aracımızı aldık. Nevşehir'deki Renault Gençler e, servisinin önünde kilometreyi sıfırladım. yirmi altı nokta bir kilometre yol gelmişim Nevşehir'den Ürgüp'e. Ürgüp'ün terminalindeyiz şimdi. Ee, araba altıncı viteste yüz kilometrede tam iki bin devir çeviriyor. Ben hani yeni araba acık taze, fazla yormayalım gibisinden doksana sabitledim. Sürekli doksanla geldim. bin yedi yüz elli bin sekiz yüz devir gibi çeviriyor. Ee, zaten benzinli araba olduğu için çok fazla bir sesi soluğu da yok. Şimdi inceleyelim. yirmi altı nokta bir kilometre mesafeyi ee, bakıyoruz. altmış bir nokta bir ortalama kilometreyle gelmişim. Tabii Nevşehir'in çıkışında iki kere e, durdum ışıkta. Hatta üç kere. Bir kere de e, Avanos kavşağında durdum. dört. Şeyin tepede, Uçhisar tepede durdum. beş. Ortahisar'ın orada durdum. altı. Evet, altı kere de ışıkta durduğumuz için ortalama kilometreyi. Bu arada <laughs> durduğu yerde de şey yapıyor. Kontak açık düşüyor. Her neyse, geçilen mesafe yirmi altı nokta üç kilometre. İçindeki yakıt yarım depodan biraz az, üç yüz yetmiş yapar diyor. üç buçuk litre benzin. Şaka değil. üç buçuk litre benzin. Aldığımda ee, sekiz yüz doksan bir kilometredeydi. Hiç dikkat edilmeden kullanılmış olduğunu tahmin ediyorum. yedi nokta yedi litre yazıyordu. Bu arada şu Eco modu açık. Eco modunda da araba gidiyor yani. Eco modunda ölüm ölü değil. Bildiğin Eco modunda da arabamız e, gidiyor. Şu deri değil. E, şuraları e, yumuşak. E, buraları komple yumuşak yapmışlar. Güzel. E, şurada bir kol dayamamız olsaymış güzel olurmuş. Yokuş kalkış desteği var. Hız sabitleyicisi var. E, lastik basınç sensörü var. Start stop eco modu var. U S B A U X on iki volt çıkışı var. E, işte şurada hız sabitleyicinin şeyi. Şurada da Bluetooth görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir şeysi var. Şuraya da güzel bir aparat yapmışlar. Üsttekine basınca depo kapağı pat diye atıyor. Alttakine basınca da e, bagaj kapağı atıyor. E, yirmi altı kilometrelik görüşlerim son derece pozitif makine hakkında.